23 Nisan için Türk milleti tek ses, tek yürek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılını coşkuyla kutlamaya hazırlanıyoruz. Sokaklar, balkonlar, evler Türk bayrağıyla donatıldı. Bu özel yıl için yurttaşlar yüreğindeki coşkuyu kendi yeteneğine göre ortaya koydu.
Yıldır çoğalan tükenmez aşkınla, haykır bir kez daha duysun tüm dünya.
Edirne'de Trakya Üniversitesi'nden bir akademisyen 23 Nisan'a özel marş besteledi.
Göklerde al bayrağım, sonsuza dek dalgalan, cennet vatanımızda bitmesin hiç bu bayram.
Balkan Araştırma Enstitüsü Balkan Müzik Kültürleri Anabilim Dalı Öğretim Görevlisi Evrim Kaşıkçı bu 23 Nisan'ın daha çok anlam taşıdığını söyledi. Dünyanın tek çocuk bayramının coşkusuna böyle bir katkı sunmaktan da kıvanç duyduğunu belirtti.
Hem benim için hem çocuklarım için hem tüm çocuklar için hem ülke için güzel bir eser üretmiş olduğumuzu düşünüyorum.
Kaşıkçı 23 Nisan Bugün adlı marşa çocukların evlerinden çektiği görüntülerle klip hazırladı.
1920'nin 23 Nisan'ında.
Balkan Senfoni Orkestrası üyeleri de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılı için İstiklal Marşı'nı icra etti. 40 müzisyen evlerinden enstrümanlarıyla marşımızı seslendirdi. Hazırlanan klip üniversite ve konservatuarın sosyal medya hesabında yayınlandı. Şef Profesör Doktor Ahmet Hamdi Zafer, Türk milletinin bu özel yılını işte böyle kutladı.
Türk milletinin kendi geleceğini belirlediği, egemenliğin millet iradesine bırakıldığı ve milletin bağımsızlığını tüm dünyaya haykırdığı Türk tarihinin önemli dönüm noktalarından birisidir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Şarkıcı Gökhan Bölükçü de 23 Nisan'ı evde geçiren çocuklar için marş seslendirdi.
Egemenlik bu yurdumun sesi, inletir kalbin göğü yeri. Coşkuyla kaldır haydi elleri.
Koronavirüs salgını sebebiyle uzun zamandır evlerinden çıkamayan, parklarda istediği gibi oynayamayan çocuklarımıza moral vermek adına Güzel Çocuk isimli marşımızı hazırladık.
Marşın sözlerini İlkay Göçmen, düzenlemesini de Mustafa Aslan Yürek yaptı. Klibinde de bazı ünlü isimler ve çocuklar yer aldı.